Şimdi meşhur heykel bahçesine geldim. Burada şimdi bu kapıdan gireceğim ve içeri göstereceğim size. Bakalım, gidelim hemen hızlı hızlı. Girdim içeriye. Böyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yer. Tabii ki insanlar yine bisikletleriyle geziyorlar. Aslında bisikletiniz varsa şehirde ulaşım çok iyi, çok kolay olur. Çok çok büyük olmadığı için işinize, evinize, her yere gidebilirsiniz gezmeye. Bu tarz yerlerde de tabii ki kolaylık sağlar. Bakın şöyle su haritası var. Vigeland, bu dedikleri Gustav Vigeland, önemli şahısın heykeli. Zaten Vigeland Sculpture Garden diye geçiyor burası ama bu kişinin kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Yalan değil. Bakmakta fayda var tabii ki. Böyle oraya bir küçük bir kafe yapmışlar. Burada da heykelleri hadi hep beraber gezelim. Hadi gidiyoruz. Ve geldik heykellerin olduğu yere. Bu şekilde burayı da gösterelim. Bakın böyle heykeller yan yana dizilmiş. Bu heykeller bir tane heykeltıraşın 20 senede yaptığı, 20 sene içerisinde yaptığı heykellermiş. Şurada çok güzel bir yer var. Yine hadi gidelim. Yani bu yapan kişi bir kişiye ait bunlar. Şöyle.
Jeg skal bare gå og si til mamma at vi går fram her, og så går vi tilbake.
Böyle. Heykeller de bunlar yani. Böyle değişik aktiviteler <laughs> yapan insanlar. Burada işte bir kadın ve adam sarılıyor. İşte birbirine sarılan, koşan, kavga eden <laughs> insanlar, oynayan insanlar bir nevi. Şöyle. Yani heykellerden çok şu manzara dikkatimi çekti. Bakın. Harika. Göl buz tutmuş şu anda. Baktığımız zaman martılar üzerinde geziyorlar. Uçuşuyorlar. Harika bir manzara. Yani bana bunlarla gel Norveç. <laughs> Ay ya çok güzel.
Bu şekilde. Hadi bir tur atalım, devam edelim. Sonra sahil kısmına da gideriz. Oralar çok güzeldi. Ama sadece işte toplu ulaşımda yanından geçmiştim. Beraber onları da izleriz. Şimdi devam edelim. Yani heykeller genelde böyle. Açıkçası bunlar heykeller. Şöyle şu manzarayla geçiyoruz. İnsanlar genelde bakın arabalar sürüyorlar. Bebek arabaları işte şeyler, hayvanlarını almış gelmişler, çocuklarını almış gelmişler. Böyle. Devam ediyorum. Şimdi biraz daha. Çok yoruldum. <laughs> Yürü yürü bitmiyor. Güneş de gözüme vuruyor ama gözlüğümü takmamakta yine direniyorum. <laughs> Böyle de bir şey var. Hadi şöyle döndüreyim. Hop. Yukarı bakalım. Ve orada bence bu heykeller çok daha işte ihtişamlı ve güzel duruyor. Hadi hep beraber bir onlara da bakalım. Sonra yeni destinasyonlar bizi bekler. <laughs> Burada bir çift satranç oynuyor. Şöyle göstereyim. Oturmuşlar. İnsanlar satranç oynuyorlar. Doğada neden olmasın? <laughs> Şöyle geldiğimiz yeri de göstereyim. Ve buradan çıkalım hemen. Ah, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Tata. <laughs> Herkes toplu toplu fotoğraf da çekiniyor. Güzel. Şimdi hadi biraz yakından bakalım gidip. Böyle. Genelde insan temalı. Yani hepsi öyle aslında. Yapılan heykeller. Şu anıt gibi olan gerçekten çok güzel. Gerçekten bayağı emek harcanmış çok güzel bir şey. Bakın. Şöyle. Hadi gidelim. Şimdi geldiğimiz yere de bakınca bakın gayet estetik çok güzel bir görüntüsü var. Gerçekten harika yapılmış. Çok güzel. Çok güzel bir bahçe yani. Burada yaşanıyorsa arada gelip vakit geçirilebilir. Ufak piknik yapılabilir. Şöyle. Gidelim. Oho. Ben bunları da göstereyim size. Şurada yine Norveç evleri çok güzel. Böyle.
Oho. Şimdi biraz gezdik bayağı. Güneş yordu beni. Hadi şimdi dönelim buradan artık. Farklı bir yere gidelim. Gördük yani yeterince heykeller, işte insanlar, ağaçlar, toprak. Birçok şey gördük. Şöyle çevireyim. Şu şekilde bahçenin yukarıdan görünümü de bu. Bir yerde. Yarısındayım şu anda. Bu şekilde seyredebiliriz. Güzel. Şimdi bu Vigeland'ın olduğu yerdeki kafeye girdim. Bir tane çay söyledim sadece. Çaylar falan Allah'tan büyük boylu burada. Çünkü cihazlarımı şarj etmem lazım. Şarjları bitti hem telefonumun hem de gimbal'ımın. Hem de burada biraz dinleneyim diyorum. Sonra da devam edeceğiz. Sadece bunu alabiliyoruz tabii. <laughs> Şu anda bu gördüğünüz çay yaklaşık 80 lira. Ne güzel. Bu arada Yıldız diye bir kızla tanıştım burada. Allah'ın işi yani. Bir soru sordum ki Patrizia'ya gideceğim, bir yer bulmam lazım. Dükkanlar kapanıyor filan. Yönümü de kaybettim. Çok fazla, çok karışıktı o bölge. Bir dükkanı ararken bir gittiğimde çok garip bir dükkanla karşılaştım. Bebek dükkanı diye. Sonra bana Yıldız yardım etti. Çok güzel bir hediye aldık beraber. Bana uygun olan dükkanları gösterdi. Ve sonra beni gitmemde yardımcı oldu, yön gösterdi filan. Daha iyi nasıl olur diye. Çünkü benim takip ettiğim yollarda bazen yanlış gösteriyor harita. Buna da çok sinirlendim. Buranın uygulamasını indirerek oradan devam ettim. Neyse işte Yıldız'a şey dedim, bak Yıldız dedim çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum seninle tanıştığıma. Yarın sana bir kahve ısmarlamayı çok isterim hafta sonu. Müsait misin? Müsaitim dedi. Sabah görmemişti mesajımı. Şimdi yazmış, belki de onunla görüşürüz. Bakalım neler olacak.